Merhaba. Bu modülümüzde ritim eşliği oluşturma konusunu öğreneceğiz. 5-8'lik ve 7-8'lik aksak usullerin vuruşlarını, örnek türkülerimizin solfejini ve sözlerini söyledikten sonra ritim aletlerimizle çalacağız. Haydi başlayalım. 5-8'lik usulün vuruluşları aşağıdaki gibidir. 5-8'lik aksak usulün örneği. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3. Tam tersi. 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2. 7-8'lik usulün vuruluşları aşağıdaki gibidir. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. Tam tersini yapalım. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2. Tam tersini yapalım. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2.
1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Tam tersini yapalım. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Bizim Eller. Derleyen ve notaya alan Muzaffer Sarı Sözen. Muzaffer Sarı Sözen, Türk folklorcusu, Türk halk müziği sanatçısı ve derleyicisi. Asıl adı Muzafferiyettin Mazhar olup soy adı kanunundan önce Muzafferiyettin, Muzaffer Sözen gibi isimleri kullanmıştır. Babası Nakşibendi Şeyhi Hüseyin Hüsnü Efendi, annesi Zeliha Hanım'dır. Bizim Eller parçasını önce solfej olarak daha sonra da sözleriyle söyleyelim. En sonda çalgılarımızla birlikte çalalım. La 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 sol sol la fa fa sol la la sol sol la la sol sol la fa fa sol la la sol sol la la sol sol la fa fa sol la sol la fa sol do la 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 sol sol la fa fa sol la la sol sol. Bizim eller ne güzel eller, söylesin şirin diller, oynasın koç yiğitler. Oy bizim eller ne güzel eller. Şimdi sıra sizde. 7-8'lik aksak usulle yazılmış Göçmen Kızı türküsünü uygun ritim eşliğini yazınız. Bugün sizlerle beraber müziksel yaratıcılık ünitesi ritim eşliği oluşturma konusundaki 5-8'lik ve 7-8'lik usullerin özellikleri hakkında bilgiler edindik ve örnek çalışmalar yaptık. Artık bu konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.